Bugün günlerden mevlid, yepyeni gündür insanlık için. Yeni bir başlangıç, Muhammedül Emin'in dünyaya teşrifidir bugün. Mekke'nin sıcak koynunda bereket doğarken dünyaya, tesbih taneleri gibi sıralandı olaylar. Bin yıllık ateşler korkusundan teslim oldu rüzgarlara. Söndü. Putlar yerlere atıldı. Yıkıldı. Ağır geldi Kisra'nın sarayına rahmet ve diz çöktü. Save gölü haya etti ve çekildi yatağından. Sular dünyanın kirini temizlemek için taştı, derya oldu. Gecenin şanı büyüktü görmesini bilene. Gözleri açmak gerekti. Günlerden mevlittir bugün. Alnını secdeye, gönlünü dosta verme günü. Dostun adını anma, andıkça huzura varma günü bugün. İnsanlık için yeniden doğuştur. Mevlittir bugün.
Kandil gecesi dendiğinde beş tane gece kastedilmiş olur. Bunlardan birincisi delili Kur'an ve sünnette olan Kadir Gecesi. Bunda zaten bir ihtilaf yok. Biz Kadir Gecesi'nin değer ve kıymetinin ne olduğunu hem Kur'an'da hem de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin beyanlarında çok net bir biçimde görüyoruz. İkincisi delili zanni olarak Kur'an'da, kat'i olarak sünnette olan Şaban ayının on beşinci gecesi. Yani bizim isimlendirmemizle Berat gecesi. Üçüncüsü delili sünnette olan Recep ayının ilk cuma gecesi olan Regaib gecesi. Delili siyerde olan ve Efendimizin çok önemli bir mucizesinin gerçekleştiği Recep ayının yirmi yedinci gecesi olan Miraç gecesi. Sonuncusu da delili siyerde olan Efendimizin doğum günü olan Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi Mevlid gecesi. Şimdi bu beş gecede Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımızda, sahabenin hayatına baktığımızda, en hayırlı ikinci nesil olan tabi'in neslinin hayatına baktığımızda, etbai tabi'in neslinin hayatına baktığımızda, bunlar biliyorsunuz en hayırlı nesiller. Biz bugün bizim ihya etmeye çalıştığımız gibi Toplu bir şekilde bu gecelerin, Kadir Gecesi de buna dahil, bakın Kadir Gecesi de dahil, toplu bir biçimde bu beş gecenin ihyasına ait bir şey göremeyiz. Evet, sahabe, tabi'in bu gecelerin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dünyasındaki değerini gördüler. Kendileri ferdi olarak mescitte ya da evlerinde farklı bir biçimde ihya etmeye çalıştılar. Dediğim gibi buna Kadir Gecesi de dahil. Ancak bunların asıllarının işte gördüğümüz gibi Kur'an'da, sünnette ya da siyerde olduğunu görüyoruz. Ne oldu? Sonraki yıllarda insanların İslam'la, aziz dinimizle irtibatları zayıfladığında ya bir vesile ile biz bu zayıflayan irtibatı güçlendirebilir miyiz? Acaba bu geceleri bir fırsata çevirip de insanların imanla, İslam'la, dinle yeniden irtibatlarını canlı bir biçimde kurabilir miyiz? Ya da asılları bunların sünnette, siyerde, işte Kur'an'da var. Biz bu geceleri biraz toplu bir biçimde bir niyaz gecesine, bir dua gecesine çevirsek, bu gecelerde biraz bir araya gelip o gecenin değer ve kıymetine ait bir şeyleri konuşsak, yani bir sohbetle, bir işte diyelim ki hutbeyle ya da diyelim ki bir farklı bir biçimde güzel bir nasihat ortamıyla, bir ilim meclisiyle bir faydaya, faydaya çevirebilir miyiz diye bir gayretleri oldu. Ve bu gayretlerin neticesinde aslında işte ortaya kandil geceleri diye bir isimlendirme çıktı. Böyle gecelere kandil gecesi denmesinin sebebi de belli. Özellikle Osmanlı döneminde gündem oluşsun, insanlar bu gecenin özel bir gece olduğunu farkına varsınlar diye ne yaptılar? Camilerde, minarelerde, mahyalarda kandiller yakıldı ki bu gece sıradan bir gece değil, o heyecan bir şekliyle yansıtılsın diye kandiller yakıldığı için gecelere kandil geceleri diye isimlendirildi. Dolayısıyla o günlerde ulemamızın, alimlerimizin bu gecelerin ihyası noktasında yaptıkları çabaları dikkate almadan hemen bidattir, kutlamak haramdır gibi genelleyici ifadeler kullanmak bizi bir yere götürmez. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmememiz lazım.
Bu gece şöyle ellerimizi açıp bir tövbe edelim. Bu gece ne yapalım? Tövbe edelim. Tövbe neydi? Başkasına kabahati yüklemeden hatanı telafi etmek için olman gereken yerde bulunmaya çalışmanın adıydı. Yap işte bu gece yap bunu. Önemli bir gece. Sonra ben peygamberimi daha çok öğreneceğim, daha iyi öğreneceğim diye bir karar alalım. Sonra Efendimiz'e benzemenin en güzel şekli, yani nasıl ibadet edeceksin? Bin kere ya kayyum çekeyim, bilmem ne, ya latif çekeyim, rezzak, rezzak, rezzak falan çekeyim yerine otur. Hazır fırsatın varken elinde.
En son kavuştuğun hangi vakittesin şu anda? Öğle vaktinde misin? Öğle namazını kılıver. Akşam mi? Akşam namazını kılıver. Yatsıya geldin. Tamam, yatsıyı kıl. Peki bugüne kadar kılamadıklarım var. Hadi be, bak nasıl güzel bir gece. Cami cami dolaşacağına, o programdan bu programa sekeceğine, Mevlid'i dinleyip ne olduğunu anlamadan böyle fon müziği gibi dinleyip getirsene çayı, şey hangi ne okuyor bu şimdi mevlid mevlid falan diye mütalalar yapacağına daha sahici bir şey yap. Allah'a boynunu bük. Ya Rabbi ben bugün hiç olmazsa bir yarım günlük kaza kılayım, bir günlük kaza kılayım de. Ne olur? Çok güzel olur. Ama ben sana daha gerçek bir şeyden bahsediyorum. Sana ait bir şeyden bahsediyorum. Senin için önemli olan şeyi söylüyorum. Namaz kılabilirsin.
Ya Rabbi, kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, dilimizi yalandan, gözümüzü haramdan, malımızı mülkümüzü her türlü ziyandan muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım kalplerimizi birleştir, aramızı düzelt ve bizi kurtuluş yollarına ilet. Bizi karanlıklardan nura, aydınlığa çıkar ve günahların açığından da gizlisinden de uzaklaştır Allah'ım. Ya Rabbi, ana babamızı, çoluk çocuğumuzu, üzerimizde emeği ve hakkı bulunan hocalarımız, büyüklerimiz ve ecdadımız ile bu duaya amin diyen aziz cemaatimizi ve bütün Müslümanları rızana ve sevgine mazhar eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı, nesillerimizi vatana, millete, din ve devlete hayırlı eyle. Kalplerini iman nuru ile tenvir eyle. Onları her türlü kötülüklerden ve zararlı alışkanlıklardan muhafaza eyle Allah'ım. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar lütfeyle. Namurad olan kardeşlerimizi en kısa zamanda muratlarına ulaşarak handan-ı şadan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün İslam beldelerini, ülkemizi ve çevremizdeki İslam beldelerini terör, savaş, deprem, zelzele, sel, yangın gibi görünür görünmez kazalardan, güç ve takat yetişmez belalardan, ansızın gelebilecek musibet ve iptilalardan, dayanılmaz acı, sıkıntı, meşakkat ve cefalardan, her türlü şerlerden emin ve muhafaza eyle Allah'ım.
Gözlerimiz cenneti âlâ ve cemali Mustafa'ya nazır hayran, sağımızda Kur'an, göğsümüzde iman, dillerimizde kelime-i tayyibe-i müciye ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamak suretiyle hüsnü hatimeler ihsan eyle ya Rabbi.